Ben Sedat Yalçın, Yeniden Refah Partisi'nin Bursa Büyükşehir Belediye Başkan adayıyım. Öncelikle 2,5 aydır sahada 31 Mart seçimlerine yönelik çalışmalarımızı bugün itibariyle sonlandırmış bulunuyoruz. Bunu sizlerle paylaşmak istedim. Bu süreçte yakinen görüştüğümüz esnaflarımız, emeklilerimiz, yaşlılarımız, gençlerimiz, kadınlar ve tüm sivil toplum örgütlerine teşekkürü bir borç biliyorum. Bizi çok büyük bir misafirperverlikle ağırladınız. Türkiye'nin ve şehirlerimiz adına son derece önemli olan 31 Mart seçimlerinin ne anlama geldiğini ve içinden geçtiğimiz ekonomik krizde şehirlerimiz ve insanlarımızın nasıl etkilendiklerini, buradan nasıl bir çıkış yapabileceğimizi elimizden geldiği kadar projelerimizle ve bütün çalışmalarımızı vatandaşlarımızla paylaşarak anlatmaya çalıştık. Ben özellikle Bursa'mızın son 50 yılda aldığı büyük göçler nedeniyle ve sanayi yerleşimi nedeniyle çok büyük bir nüfus artışı yaşadığını ve fiziki kapasitesinin sınırlarına geldiğini bütün kampanya süresince açıkladım. Hepimize aş, iş olan üretim ve ihracat anlamında son derece önemli olan sanayimizi koruyarak onu daha bir katma değerli ve temiz üretim teknolojileriyle çalışması için neler yapılması gerektiğini önerilerimizi paylaştım bütün Bursa kamuoyuyla ve iş alemiyle. Ben bu sanayi yerleşimi konusunun kısa vadeli bakılmaması, orta ve uzun vadede hem sanayicilerimizin dönüşümünü sağlayacak hem de Bursa'mızın doğasını, suyunu, havasını normal yaşanabilir bir Bursa seviyesine getirecek önerilerde bulundum. Çözüm yollarını anlattım. Ben anlaşıldığımı düşünüyorum. Birçok büyük sivil toplum örgütü, akademi ve iş alemi bizim fikirlerimizin son derece doğru olduğunu belirttiler bizzat arayarak. Kendilerine çok teşekkür ediyorum. Buradan hareketle Bursa'mızda hem hava kirliliğini, hem trafiği, hem konut talebi ve kentsel dönüşümü, depreme hazırlıkları ve çevre temizliği konusunda çok daha hassas, çok daha dikkatli stratejiler uygulayacak bir yönetici seçmemiz gerekiyor bu seçimde. Günübirlik çözümlerle bugüne kadar ancak buraya kadar gelinebildi.
Bir de bir tehlikemiz var. Kentin rantı. Bu kent rantını Bursalılarla paylaşacak belediye başkanlarına ihtiyaç var. Bu çok önemli. Bu konu hiç konuşulmuyor Bursa'da. Lütfen bu kentin değer artışını bu kentin insanlarına kullandıralım. Planlamaları buna göre yapalım. Ve buradan hareketle bizim özellikle Yeniden Refah Partisi olarak bu seçimde hem yeni bir parti olarak kendimizi ifade etmek hem de Türkiye'nin geleceğine dair bir umut olmak için yola çıkmış bir partiyiz ve ben sahada şunu gördüm ki toplum gerçekten son 20 yıllık iktidar döneminden ilk dönemlerdeki heyecanı, mutluluğunu artık kalmamış toplumda ve bir değişim talebi var toplumda. Bunu siyaset hiçbir zaman boşluk kaldırmaz. Toplumun bu talebini karşılayacak partilere ihtiyaç var. Yeniden Refah Partisi bunlardan birisi ve toplum bir umut olarak buraya yöneliyor. Ben halkımızın heyecanını, umutlarını boşa çıkarmayacak bir kurumsal kapasiteyle ve hak ve adalet prensiplerini öne alan, şeffaflığı öne alan, hesap verebilirliği öne alan bir anlayışla geleceğe dair Türkiye programı olan bir parti olduğunu ifade etmek istiyorum. Ve bu seçimdeki destekleriniz bu hareketin daha da güçlenmesini sağlayacaktır. Ayrıca Yeniden Refah Partisi'nin alacağı oylar hiç kimsenin partisinin oylarını bölme vesaire anlamına gelmiyor. Tam tersi iktidar uygulamalarından, politikalardan mağdur olan, ekonomik krizden mağdur olan, işte bir Gazze gündeminden rahatsız olan, Türkiye'nin kişi başına gelir olarak gerçekten geçim standartları çok geriye gitmiş bir toplum olarak yeni bir yol arayan insanların geldiği bir parti. Kesinlikle herhangi bir partinin kazanmasını, kaybetmesini amaçlayan, böyle bir düşüncesi olan bir parti değil. Böyle bir görevi de yok zaten kimsenin. Herkes kendi gücüyle halkın kantarına çıkacak, millet takdir edecek. Kimi beğeniyorsa ona oy verecek. Biz Bursa'nın daha yaşanabilir özelliklerde bir şehir olmasını çok arzuluyoruz ve bu şehri bir vizyonu olan, stratejileri olan ve ona bağlı projeleri olan bir adayın kazanmasını arzu ediyoruz. Bu kampanyada 7 ayrı basın toplantısı düzenleyerek tüm başlıklarda, Bursa'nın odaklanması gereken başlıklarda tüm projelerimizi halkımızla paylaştım. Ben yeteri kadar Bursa ile ilgili gerekli bilgilerin oluştuğunu düşünüyorum. Halkımızın da bu çerçevede en doğru kararı vereceğine yürekten inanıyorum. Bir başka konu kampanya bütçeleri idi. Bu konuda da açıklamalarda bulunduk. Kampanya çok büyük bir haksız rekabet ortamında geçti maalesef. Benim dışımdaki özellikle iki büyük parti adayı çok büyük harcamalar yaptılar. Olabilir, yapabilirler. Herkes kendi yaptığı harcamanın hesabını yapıyordur. Ama topluma bir açıklama borcumuz var. Bunu unutmayalım. Ben kendi adıma bu süreçteki tüm araç masrafları, yakıt masrafları, matbaa masrafları, insanların yemesi, içmesi vesaire, bunlarla ilgili tüm ödemelerimin toplamı 4.700.000 Türk lirasıdır. Kampanya bütçem. Hiçbir billboard'a çıkamadım. Hiçbir duvarlara resmimi asamadım. Ama hesabını da vermeyeceğimiz bir kampanya bütçesi yapmadım. Bu parayı nereden buldum? Kendi gayrimenkulümü bir tane satarak finanse ettim. Bir de yakın bir akrabam, iş insanından 2 milyon lira borç para alarak bu kampanyayı finanse ettim. Bunun dışında hiç kimseden 1 lira para almadık. Şimdi bu konuları toplumun, kamuoyunun çok net bir şekilde değerlendirmesi gerekiyor. Kampanya bütçesi son derece önemli. Tüm aday arkadaşların da toplumun bu beklentisini karşılaması gerekir. Kampanya bütçesini açıklamayan adayların belediye bütçesini nasıl yönetecekleri konusunda koskoca bir soru işareti oluşabilir insanların kafasında. Ben bu bilgiyi de paylaşmak istiyorum. Son olarak mal varlığımızla ilgili de topluma bir bilgi vermek istiyorum. Ben mesleğim yeminli mali müşavirlik. Yaklaşık 40 yıldır hem kamu sektöründe hem özel sektörde çalışıyorum. 30 yıl özel sektörde. Bu süreçte hem yeminli mali müşavir olarak çok büyük çalışmalarım oldu. Hem bazı yan ticari faaliyetlerimiz de oldu. Biz 1992 yılında Bursa Nilüfer ilçesinde satın aldığımız 4800 metrekare bir arsayı, bunu Ankara'daki evimi ve arabamı satarak almıştık 1992 yılında. Daha sonra Ki yıllarda kat karşılığı verdik ve aldığımız gayrimenkulle, kat karşılığı aldığımız gayrimenkulü bir öğrenci yurdu oluşturduk. Eşim uzun yıllar Merkez Bankası'ndan emekli oldu. O yurdu işletti. Bu yurdu işletirken de oranın işlemlerini, ticari konuları takip etmek üzere bir aile şirketimiz de var. O da yaklaşık 30 yıllık bir şirket ve bu şeylerin kiralamalarını vesairelerini takip eden bir şirketimiz var. Onun dışında ailemizin, bizim oturduğumuz, oğlumuzun ve anne babalarımızın oturduğu 3 ayrı dairemiz var. Bir tane binek otomobilimiz var. Bir tane de yine eşimin uzun yıllar Merkez Bankası'nda çalışırken taksitlerini ödeyerek aldığı bir tane yazlık kooperatif evimiz var. Onun dışında da emeklilikte bir kivi üretimi, nektarin üretimi yapmak üzere aldığımız bir tane tarlamız var. Bütün varlığımız bunlar. Bunlarla ilgili biz yaklaşık 30 yıla yakın aktif vergi mükellefiyim ben. Ve bu gayrimenkullerden elde ettiğimiz gelirler, benim yeminli mali müşavir olarak elde ettiğim serbest meslek kazançları tümünün gelir ve kurumlar vergileri beyan edilip ödenmiştir. Bunlarla ilgili her türlü doküman, belge, bilgi mevcuttur. Ben özellikle seçim kampanyası sırasında biraz önce de bahsettiğim 2 milyon liraya yakın bir borcu da yine şu andaki mal varlığımda eksi olarak ifade etmem gerekiyor. Seçimden sonra onu da ödeyeceğiz inşallah. Durumumuz budur. Ben Bursa halkına tekrar teşekkür ediyorum bizleri bu süreçte izledikleri için ve kendilerinden pazar günü kullanacakları oyun Sedat Yalçın'a Büyükşehir'de ve Yeniden Refah Partisi adaylarına olmasını bekliyoruz. Hepinize teşekkür ediyorum.